Merhaba astroloji sevenler, yirmi yirmi altı Mayıs iki bin yirmi dört haftası gökyüzü olaylarına genel olarak baktığımızda haftanın en önemli gökyüzü olayı çarşamba günü yirmi üçünde iki derece Yay burcunda yaşayacağımız dolunay olacak. Dolunay ile ilgili yorumumu YouTube kanalından izlemeniz için hazırladım. Haftaya Güneş'in, Venüs'ün, Jüpiter'in ve Neptün'ün olumlu pozisyon alışlarıyla başlıyoruz. Bu olumlu duruş özellikle işi yaratıcılıktan geçenleri ciddi bir biçimde destekleyecek nitelikte. Ve fakat maddi konularda ve aşk meselelerinde biraz da olsa gerçeği görmememizi, e, görmemizi engelleyebilir. O nedenle ilişkilerinize duygusal gücünü kaybettirmeden mantıkla yaklaşmanızı tavsiye ediyorum. Hafta ortası ise bu olumlu açılara Plüton'un da olumlu duruşu daha yoğun ekleneceği için hem çok daha kararlı bir etkiyle davranacağımıza ama bunun yanında yok yere tutkulu davranışlarda farkına varmadan kayıplar ya da yaşayabileceğimizi söylemeliyim. Hafta sonunda Venüs ile şans gezegeni Jüpiter kavuşum etkisine girmeye başlayacak ve şans artık hayatımızda iyiden iyiye kendini belli etmeye başlayacak. Bu anlamda nispeten olumlu yürüyen hafta, hafta sonu ile daha da iyimser bir pozisyona girecek diyebilirim. Bu hafta her ne kadar sevimli diyebileceğimiz bir gökyüzü altında olsak da kendimizi ve çevremizi yanıltma payını unutmayalım. Aklı selim davrandığımız sürece kayıp yaşamayacağımız bu haftanın harika geçmesini dilemeden önce kanalıma abone olup bildirimleri de açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sevgiyle kalın.